Mahir Ünal görevden alındı. Cumhuriyetle, Türkçe ile ilgili sözleri nedeniyle biliyorsunuz büyük tepki çekmişti. Hatta en sert tepkiyi MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli göstermişti. Zaten Bahçeli'nin tepkisinin ardından hemen görevden alındığı haberini bugün duymuş olduk, görmüş olduk. Bunu ben söylemiyorum, görevden alındı meselesini. İktidara yakınıyla bilinen gazeteci, yazar Nagehan Alçı bile söylüyor. Diyor ki Nagehan Alçı sosyal medya hesabından yapmış olduğu paylaşımda aynen şunları söylüyor. Tüm Atatürkçüleri tebrik ediyorum. Mahir Ünal'ı görevden aldırmayı başardılar. Atatürkçülük bu ülkede ezeli ve ebedi iktidar olduğunu ispatlamıştır. Resmi devlet ideolojisi hala Atatürkçülük. Bunun yanına AK Parti biraz İslami ton ve muhafazakarlık sosu ekledi, o kadar. Nagehan Alçı'nın sosyal medyadan yaptığı bu paylaşım binlerce kişi tarafından paylaşıldı. İlk defa kendisine katılıyorum. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Şu anki mevcut siyasiler 10 sene sonra, 15 sene sonra hayatını kaybedebilirler. Öldükten 5 sene sonra, 10 sene sonra belki hatırlanırlar, belki hatırlanmazlar. Ama Cumhuriyet 100 değil, 300 yılda geçse yaşayacaktır. Atatürk'ün adı unutulmayacaktır. Atatürk yaşamaya devam edecektir. Hala akın akın insanlar Anıtkabir'e gidip atasıyla buluşacaktır. Bugünkü mevcut siyasiler veya mevcut siyasi partilerin hiçbiri ise 10 sene sonra, belki de 15 sene sonra hatırlanmayacaktır. Ama Ulu Önder Atatürk'ün eseri Cumhuriyet'te yaşayacaktır. Atatürk'ün adı da yaşayacaktır.